Kendini Onur tanıtabilir. Çünkü arkadaşlar şu
Akşamki videomuzda ben vardım.
Evet arkadaşlar. Onur kendini tanıtabilir misin?
Arkadaşlar ben sezon 7'yim. Şaka, sezon 8'im. Bir de çok noob'um.
Bir bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Burada yok ya.
Ya çıkın o zaman. Ben iyi map yapacağım hani orada var. Çıkın biraz, çıkın. Ben pindim artık. Evet, pindim. Ama
Video hazır o. Bu video siliyor. Çok bet oldu. Ama hazır, video hazır. Hazırdı ne? Aa, ne söylüyorsun? Aa, başlat, başlat, başlatsana, başla, başlatsana.
Ha, bu map de değil öyle.
Ama boş ver artık Rafael. Ne yapıyorsun sen bu yeni pumpla?
E istem onu öğreneyim. O var bu Fortnite'ta. Bu yeni şey işte.
Ama ne vuruyorsun bana? İyi tamam da ne vuruyorsun bana? Tamam özür dilerim çok bağırdım da. Vurma artık. Başlayık mı Ayfa? Bu ne? O ne takımı?
Sileyim videoyu, yeniden yapacağım.